Herkese merhaba arkadaşlar. Dün gece tanıtılan iPhone modellerine bakıyoruz. İlk serimiz iPhone 17. iPhone'un özellikleri: ekran 6.3 inç, 120 Hz ekranına geliyor. İşlemcisi Apple A19, RAM 8. Kameralara geçelim. Ön kamerası 23 megapiksel. Ana kamerası 48 megapiksel Fusion. Bir de alttaki kameramız 12 megapiksel ultra geniş arka kamerası var. Bataryası 3877 amper. Depolamaları 128, 256, 512 GB'lık var. 7.8 mm kalınlıkta alüminyum cam. Başlangıç fiyatını şu an bilmiyorum. Çektiğim anda. Hemen devam edelim. iPhone 17 Air. Özelliklerinden bahsedersek 6.6 inç ekran, 120 Hz ekran. Bu da aynı şekilde A19 Pro, 12 GB RAM var. Ön kamera 24 megapiksel, arka kamera 48 megapiksel. Bataryası 2800 amper. 256, 512, 1 TB'lik hafızası var. Seçenekleri var. Titanyum cam, 5.6 mm kalınlık var. Gördüğünüz gibi ipince bir telefon olmuş. Çok güzel olmuş. Çok beğendim ben. Fiyatını şu an bilmiyorum. iPhone 17 Pro. Ekran 6.3 inç, 120 ekran. Yansımayı önleyici ekran yapmışlar. Apple A19 Pro işlemcisi var. A19 Pro Apple işlemcisi var. 12 GB RAM var. Ön kamera 24, arka kamera 3 tanesi de 48 megapiksel. Bataryası 3988 amper. Depolaması 256, 512, 1 ve 2 TB'lik olanlar. Tasarım 8.7 mm'lik alüminyum kasa. Renkler turuncu, koyu mavi, gümüş. Ve ilk defa gelen bahar odası soğutma diye bir özellik gelmiş. Onu bilmiyorum. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Kanala abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Bay bay. Görüşmek üzere. İyi seyirler.